Ey can! Açlık sadece bedeni değil, ruhu arındırır. Oruç yalnızca yemekten kesilmek değil, nefsinin sesini susturup hakikatin sesini duymaktır. Dışarıdaki açlıktan sakın korkma. Sen içindeki karanlıktan özgürleş. Ondan geldin, ona dönüyorsun. Oruç sadece aç kalmak değil, ona yaklaşmak, onunla bir olmaktır. Her açlık anında onun sana verdiği rızkı hatırlamak, her iftarda onun merhametini hissetmek, her secdede onunla konuşmak, her nefeste onunla olmaktır. Oruç nefsini susturur, ruhunu konuşturur ve sen hakikati hatırlarsın.